Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da ne yapacağız? Neydi? Sınıf yapacağım arkadaşlar bugün. Sınıf. Bildiğimiz sınıf. Onu nereye yapalım? Bunu şuraya yapalım da. Üfleme sesleri geliyor. Şunları kırayım, küçük olmasın. Şu kadar. Bu video uzun olmayacak. Şimdiden söyleyeyim. Zamanım olduğunda uzatacağım ben videolara. Ee, şimdi sınıfımıza gelirsek. Şöyle hemen. Bu arada abone olun. Abone olun ve like atın. Lütfen. Artık hani bir yapın. Yeni açtık kanalı, dün açtık ama neyse. Bugün sınıfı yeter. Bence sınıf zaten bir, bayağı bir uzun sürecektir. Bu yüzden sadece sınıf yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Ee, hemen şunu savcı inşaatı. Neyse. Şunu da koyduk mu? Tamam. Arkadan biraz uzatayım. Şunu da şöyle yaptık. Tamam. Biraz daha mı uzatmak gerekiyor? Yok yok, bu yeter. Aa, şuradan bir du- birinci duvarı örelim. Üçe üçlük duvarı örünce daha hızlı oluyor. Teke teklik öreceğim. Tövbe tövbe. Koysan oğlum, nereye koyuyorsun? Mal mısın? Neyse. Video gelmemiş. Ben de bugün video yükleyeyim dedim bari. Bugün sadece Pixel Force çektim. Başka bir şey çekmedim. Videosuz kalmayın diye çekiyorum. Ay, yağmur yağıyor abi. Şunu da kapayım.
Kapı sesi duydunuz mu? Duydum. Neyse. Canlı yayın yapabilirsem yapacağım. Ama görüntüsüz. O tren yayını boşuna mı yaptık biz ya? Süremiyoruz edemiyoruz. Neyse. Boşuna yapmışız demek ki. Sınıfta olmadı, bir boktan bir şey oldu bu. Sınıf değil de. Ayı. Sevmedim ben sınıfımı. Vego vego vego. Şimdi şarkı şarkı söyleyeceğim, açacağım falan filan. Ban yiyeceğim, edeceğim, küfür alacağım sizden. Hiç istemem böyle şeyler. En azından oturum olmayanlar bile izliyor. O da bana gü yani izleyenlerin sayısını söylüyor. Şimdi bu duvar kaldı. Sonra camları yerleştirmekte. Şu duvarı da yapalım hemen arkadaşlar. Bu video biraz uzun olacak zaten herhalde diye düşünüyorum. Bunun tek video olmaz. Şimdi elimize ne alacağız? Glass pane. Bir de ses geliyorsa pardon. Kapıyı da kapatacağım. Neyse arkadaşlar devam edelim. Allah yatak kırıldı oğlum. Belki bunu öbür bölümü de bırakabilirim hani. Yok ya. Bu bölümü hallederik. Ama benim çatısı olacak mı? Bence olması gerekiyor. Daha güzel oluyor. İki tane oturum açtım. Biri bilgisayarda, biri telefonda. Tövbe tövbe. Vego vego vego. Bir sürü oyun sildim. Dandik dandik oyunlar. Vego vego. Evet arkadaşlar ben üstü katı tamam. Ben bu üst çatıyı tamamlasam mı, tamamlamasam mı? Sarımsaklasam mı, sarımsaklamasam mı? Ben montaj yapamıyorum işte ondan sorun. Öbür bölüme bırakmam gerekir o zaman. Öbür bölümde olmaz çünkü bu bölüm çok az oldu. beş dakika oldu. Önceki bölümde bir beş dakikada.
Abonelerim artıyor. Bazı arkadaşlarıma söyledim, link var, link ver abone olayım falan filan diyorlar. Çok sevindim. Ve go ve go ve go. Ve go ve go. Oraya da koyalım. Sonunda yani. Neyse arkadaşlar. İşte dediğim gibi abonelerim artacak. Hatta ben bu telefonu öldürürüm videodan. Neyse. Bu kanalı boş bırakmayacağım ya, ona seviniyorum ben. Boşuna açmadık biz bu kanalı. Sadece Minecraft diye farklı farklı şeyler de gelecek. Şunu kuralım. Şuradan. <clears throat> Bunu ne yaparsınız? Artık onu bilmem ben. Burayı şey dikin. Ah, tahta bendeymiş. Şöyle yapayım ben. Ya yağmur yağıyor, bu ne ya? Kapanmıyor ki. Abi düzgün koy şunu. Bak onu da hırtıttırdın bana. Al gırdın gırdın. Neyse böyle yapalım biz de. Şimdi böyle olmayacak, tam tersi olacak. Abi koy şunu. Koyma ipi mi bozuldu? Ne oldu? Abi ne yapıyorsun sen orada? Bak şimdi dediğim gibi oldu. Şöyle bir güzellik. Böyle yaparsınız. Yukarıda ikili alan açılması gerekmiyor mu? Gerekmiyor. Üstüne de meşaleyi dikersiniz ya da lise gibi. Aynen. Neyse kapıları da koyalım. Hazır elimde varken. Videodan Şunları şöyle koydum. Sesim gelmiyor değil mi abi? Azıcık düzeldi sesim de. Meşale niye bende yok? Bir saattir meşale yarım. Şunun yerine meşale alayım da şöyle koyayım. Tamam. Ve go ve go. Şehirde ayrı.
Böyle. Pink. Burada içerisi aydınlık. O derecede karanlığa karanlık olursa canavar falan doğabilir. Tabii ben difficulty'den çıkarsam çıkmıyor. Bu arada çoklu oyuncu oynayabilirim. İsterseniz. Tabii yorum yazan olursa hani bir zahmet yorum yazın. İzliyorsunuz, yorum yazmıyorsunuz. Ne biçim iş bu? Tamamdır arkadaşlar. Sınıfımız olmak üzere. Niye daha olmadı mı diyeceğiniz olmadı. Şimdi öğretmenin masasının şurasına chest koyulur. Şurayı kapatılır. Şöyle. Böyle tam da malzemesini almışım. Böyle. Öğretmen masası. Şuraya bir tane meşale dikersek oldu. Öğretmen masası. Öğretmenin bakacağı camları da yapayım. Sınıfta bir hayli havasız açalım şöyle. Cam açık. Cam açma efekti de burada blok olmasa verilir. Şunları koyalım. Şey. Abi ne yaptım ya? Video durdu mu? Durmamış. Neyse biraz bağırsam iyi olacak. Hemen şuralara sıralarımızı yapalım. Bu yapma şeyleri de güzel. Sınıfımızı daha büyük yaparsak daha çok sıra koyabiliriz. Ne kadar büyük sınıf daha çok sıra demek. Yerin dibine sıra yaptım. Neyse böyle ben ikilik yapabiliyorum. Şöyle önlerinize koyarsınız. Oturursunuz bir yerde öğretmeni dinlersiniz. Son bir şey daha kaldı. Burada kitaplık alacağız. Alacağız. Kitaplığı şöyle düşeceğiz. Şu torçları kıracağım. Yine geri koyacağım onları ben. Ama kitaplıkların üstüne koyacağım. Üstüne değil de içine de koyabilirim. Böyle. Neyse bu videodan da bu kadar.